Post prodüksiyonla uğraşmadan canlı ve net görüntüler mi istiyorsun? Still profili tam sana göre. Sony A yedi dört menüsündeyiz. Bu videoda doğal ve işlenmemiş bir görüntü sunan Still Gamma profilini inceliyoruz.
Siyah düzeyini sıfırda bırakıyoruz. Bu profilin doğal kontrastı yüksek olduğu için siyah düzeyi nötr bırakır, bırakılır. Black Gamma sekmesinde aralığı geniş, seviyeyi artı üç veriyoruz. Geniş aralık gölgelerde daha yumuşak geçiş sağlar. Artı üç seviyeyle karanlık bölgeleri biraz açıyoruz. Beyazlıkta manuel modda çalışıyoruz. Nokta yüzde doksan beş, eğim orta olarak belirliyoruz. yüzde doksan beş beyaz noktasıyla parlak alanlar korunur ama patlamaz. Orta eğim ise beyaz geçişlerde doğal görünüm verir. Renk moduna stil değerini veriyoruz. Bu profilin temel özelliği renk modunun stil olmasıdır. Bu ayar canlı ama kontrollü renk üretimi sağlar. Doygunluk değerini artı iki olarak belirliyoruz. Stil profili zaten canlı renkler üretir ama artı iki ile biraz daha etki artırılır. Renk fazını sıfırda bırakıyoruz. Çünkü stil rengi zaten dengelidir. Renk derinliğinde renk artı üç, blue artı iki, green artı iki, cyan artı bir, magenta sıfır, yellow ise artı iki. Bu değerlerde ten tonu, gökyüzü ve doğal alanlarda biraz derinlik kazandırıyoruz. Ayrıntıya artı dört veriyoruz. Stil profilinde keskinlik önemli. Artı dört değeriyle görüntü netleşir ama yapaylık oluşmaz. Özellikle vlog, eğitim ve ürün çekimlerinde detaylar ön plana çıkar.